Anne, anne, beni giydir, giydir, giydir.
Heh. Niye seni bugün giydiriyorum?
Çünkü benim bütün parçam.
Ne partisi?
Doğum günüm.
Allah Allah. Kimler geliyor?
Teyzen giyecek, baban giyecek, annem giyecek.
Bir sürü kişi mi gelecek? O zaman hadi koş bakalım giyinmeye. Koş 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 koş. Koş.
Teyze gel.
Geliyor geliyor koş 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 koş.
Koş koş.
Koş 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 koş. Aa, Masal nerede? Aa.
Anne hadi gidelim.
Ha! Aa! Vay canına, çok güzel olmuş.
Wow.
İn bakayım. <laughs> Tam bir doğum günü kızı.
Doğum gününe hazırsın.
Dön bakayım.
Anne doğum, doğum günü kutlu olsun teyzeciğim.
<laughs> Senin doğum günün kutlu olsun. <laughs>
Hadi gel döndüreyim seni şöyle.
Kızım. Ay bebek gidiyordur. <laughs> Masal güzel mi? İyi ki doğdun.
Anne.
<laughs> Güzel mi?
Masal, iyi ki doğdun.
Masal. Ay gitti. <laughs> Masal yarım üç. İyi ki doğdun Masal. İyi ki doğdun Masal. Hadi üfle üfle.
Yanmıyor ya.
<laughs> Çok rüzgar var. Hadi bir daha üfle. Gel. Doğdun Masal. İyi ki doğdun Masal. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. <laughs> Hadi yukarı. <laughs>